Yine erkek erkeğe bir sohbet olacak. Erkek sayısı çok fazla. Süremiz çok kısıtlı. O yüzden size hemen başlamak istiyorum. Çok kısa bir şey anlatacağım. Benim oyunculuk kariyerim. Hatta şu anda hikayenin yarısına gelmiş bulunmaktayız. Oyunculuğa şöyle başlamadım. Hani ustam Haldun Dormen bana dedi ki, evlat sende yetenek var. Odamıza geçelim, bir şey anlatacağım. Hani böyle başlamadım. Nasıl başladım? Palyaçolukla başladım. Hani çiğ köfte açılışlarında vardır ya broşür uzatan tipler. Onlardan biri. İlk işimiz. Hiç unutmuyorum, dediler ki ünlü bir mankenin çocuğunun doğum gününe gideceğiz. Abi çıldırıyorum lan. Adam yıllarca çalışıyor, ulaşamıyor. Ben daha sanat hayatımın ilk günü mankenlerle takılıyorum. Ve hazırlandım. Ertesi sabah oldu, gittik. Gerçekten Türkiye'nin en ünlü mankeni ama en ünlü şişman mankeni. Kadının oynadığı en son proje dizi Baskül Ailesi. Türkiye'nin en ağır dizisi. Herkes şişman. Ve oynadığı en son klipte Mahsun Kırmızıgül'ün Evlenmem klibiydi. Mahsun o klipten sonra evlenmedi. Sinemaya atıldı. Müziği bıraktı. Çok başarılı. Bana dediler ki baba sen heyecanlanırsın. İlk işin palyaço olma, örümcek adam. Tamam dedim baba. Giydim örümcek adam kıyafetini. Taytı verdiler. Dar ama bana bol geliyor. Yani o kadar zayıfım ki. Bir de heyecandan kanım çekilmiş. İyice küspeye dönmüşüm. Oynuyoruz çocuklarla. Böyle arkamda bir sıcaklık hissettim. Böyle şey yapıyorum, iteliyorum. Bir yandan da çocuklara soruyorum. Diyorum ki, çocuklar eğleniyor musunuz? Buradakileri bilmiyorum ama arkadaki bayağı eğleniyor. Dedim zengin ortam. 2 dakikadan bir şey olmaz. Hani şöyle bir şey olmasın. Mehmet kardeşiniz götünü rahat alıştırıyor değil. Böyle bir şeyimiz yok ama oynuyorum çocuklarla, lan yeter 2-3 bayağı zevke gidiyor bu. Dedim bir dakika, o dinen uygun değil. Dedim ne oluyor lan dedim. Bir döndüm. 8 yaşında bir piç. Dedim oğlum ne yapıyorsun? Abi gerçek mi diye bak. Ha, o zaman devam et oğlum. Hani ben zevkini elliyorsun zannettim. Çocuk uygulamalı öğrenme yapıyor. Dedik ki böyle olmayacak, profesyonel bir eğitim alalım. Bu arada oyunculuk deneyimi olan var mı? Hiçbir yerde oynayan var mı? Stanislavski diye bir akım var. Stanislavski akımını bulan adamın öğrencisinin öğrencisinden eğitim aldım. Adamın adı Hilali. Rusya'da eğitim almış ama Azeri tabii ki. Bana böyle yaptı bir gün, dedi ki Mehmet kardeş, sen dedi Hamlet'i yapabilirsen Hamlet'i çık oyna. Hocam ben yapamam. Sen yapabilirsen kardeş. Yaparım hocam dedim.
Adam Diyarbakırlı mı Rus mu anlamadım.
Hayır, Azeri, Rus ekolünden eğitim almış. Böyle yaptım. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele budur kardeş. Hamlet ananı aparıyor amcan. Ve böyle bir şiveli manyak bir eğitim aldıktan sonra dedim ki böyle olmayacak. Menajerin yanına gideyim dedim. Menajer Cihangir'de gittiniz mi bilmiyorum, hiç bir menajer gördünüz mü? Gittik, 1.92 boyunda bir arkadaşım var. Onunla beraber gittik. Uğur. Adam ben yokmuşum gibi davranıyor. Sürekli Uğur'la diyalog halinde. Uğur'a diyor ki, Uğur'cum diyor, sen ata binmeyi biliyor musun? Uğur diyor ki bilmiyorum. Uğur'cum diyor, kılıç kullanmayı biliyor musun? Bilmiyorum. O zaman diyor seni Hürrem'e sokalım. Uğur dedi ki hani ne yapacağız diyor. Sana diyor haftada 5000 lira istediğin diziye sokacağım. Her gittiğim yere götüreceğim diyor Uğur'u. Sen ne yapacaksın? Ben ne yapacağım diyor. Bu gece bendesin diyor. Uğur bana baktı. Dedim kabul et. Kabul et lan. İmansız. Hani ondan yürürüm belki. Neyse. Uğur bana baktı. Dedi yok. Adam dedi Uğur'cum dedi. Bize adam çok. Bana döndü. 3000'e kabul abi. <laughs> Gerçekten tutunmak çok zor. Bir tane sinema filminde oynadım. O da tesadüfen. Cumhurbaşkanı'nın hayatını anlatan bir sinema filmi. Senarist tanıdık, denk geldi. Dedi Mehmetciğim dedi, izlediniz mi bir fragman, hani böyle imama dipçik vuran bir asker var. İşte o benim. Dedim ki abi tamam. Nedir rolüm dedi. Dedi ki Türkçe ezan okuyan imam. He abi dedim. Sıkıntı biliyor musun dedim. Hani hem Türkçe hem dini beni öldürürler. Dedim daha ufak bir rol var mı? Dedi var. Dedim nedir? Dedi ki Arapça ezan okuyan imama dipçik vuran asker. Dedim öldürmezler ama kesin sikerler. Abi oynadım, dedim ki hiç paylaşmıyorum, şey yapmıyorum. Sen 12 milyon kişi izle, 500 bin kişi paylaş ve yorumlara bakıyorum. Herkes beğenen var, beğenmeyen var. Bir tanesi yorum yazmış. Demiş ki abi demiş film çok güzel, emeği geçen herkesin anasını sikeyim. <laughs> Haberlere çıktı. Bir de benim sonunda böyle bir döndüğüm sahne var. Çocuğa duygusal bakıyorum. Onu da kesmişler. İyice rezil oluyor. Arkadaşlar aradı beni. Dedi ki Mehmetciğim dedi, seni dedi haberlerde gördük dedi. Ya dedim işte abi yaptık bir şey falan. Dedi imama dipçik vuran sen misin? Ya sanatsal işte ya. Dedi siktir git mahalleye gelme, yakalarsa sikecek. <laughs>